Ben operatör doktor Erkan Yıldırım. Beyin, sinir ve omurga cerrahisi uzmanıyım. Bugün size omurganızı koruyabilmeniz için basit birkaç hem fizyolojik hem de anatomik bilgi vermek istiyorum. Omurga, insanoğlunun ayakta dik durabilmesini sağlayan ve bazı hareketleri yapmasına yardımcı olan bir kemik ve kıkırdak dokusu oluşum yapısıdır. Omurganızı korumak adına yapmanız gereken belli pozisyonlar ve yaşam şekli düzenlemeleri vardır. Omurga hastalıkları, omurganın mevcut olduğu eklem, kemik, kıkırdak dokularından kaynaklanan problemlerdir. Bunlar gündelik hayatta yaşadığımız duruş bozuklukları, yaptığımız anormal aktiviteler, enfeksiyonlar, tümörler ve travmayla çeşitli patolojilere sahip olabilirler. Omurgayı korumak için yapılması gereken düzenli egzersiz programları, kilo kontrolü, oksidan dediğimiz vücudumuza zarar veren metabolitlerden uzak durmak, kendimizi çeşitli travma ve streslerden korumaktır. Bunun yanında gündelik hayatımızda bazı pozisyonlarda, bazı hareketlerde ağrılar yaşıyorsak, kuvvet kayıplarımız varsa, uyuşmalarımız, idrar kaçırmamız ve yürümede zorlanmamız mevcutsa mutlaka bir beyin, sinir ve omurga cerrahına görünmeliyiz. Omurgada en çok karşılaşılan problemler bel ve boyun fıtıklarıdır. Bel ve boyun fıtıklarının erken dönem teşhisinde birçok ameliyatsız tedavi mevcuttur. Ve genel anlamda hekiminiz tarafından ilk seçilen yöntem ameliyatsız yöntem olmalıdır. Cerrahi yapılmadığında bazı uzuv kayıpları, yürüme bozuklukları ve sağlığımızı ciddi anlamda tehdit edecek patolojiler varsa cerrahi kaçınılmazdır. Mevcut patolojilerden birine sahipseniz, uzun dönemli bu sıkıntılar nedeniyle problemler yaşıyorsanız mutlaka ve mutlaka bir beyin, sinir ve omurga cerrahına başvurun. Kendinizi ve omurganızı hep koruyun. Hepinize sağlıklı günler dilerim.